Haliliye Belediyesi Yaz Spor Okullarında sporun çeşitli dallarıyla tanışma fırsatı bulan çocuklar, basketbol ve tekvando kursundan aldıkları eğitimle hem spor alışkanlığı kazanıyor hem de geleceğin genç yetenekleri olmak için mücadele veriyor.
Haliliye Belediyesi'nin lisanslı sporcular yetiştirdiği kurs merkezleri gençlerin hayalleri için mücadele ettiği adresler oluyor. Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'ın spora ve sporcuya önem verilmesi yönündeki talimatlarıyla Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü sportif çalışmalarını devam ettiriyor. Her alanda gençlerin yanında olan Haliliye Belediyesi bünyesinde bulunan Aliye İzzet Begoviç Spor ve Yaşam Merkezi, Eyüp Cenap Gülpınar Spor Merkezi ve Sabiha Özdek Spor Salonu ile geleceğin genç sporcuları yetişiyor. Lisanslı sporcular yetiştirilmesi hedefiyle hizmet veren bu kurslara gençlerin ilgisi büyük olurken eğitimler uzman eğitmenler tarafından veriliyor. Basketbol, voleybol, tekvando, judo ve yüzme dallarında devam eden eğitimlerle bu kurslara katılan gençler hem sporla tanışma şansı yakalıyor hem de yaz tatilinde yeni hobiler edinerek kaliteli zaman geçiriyor. Verilen eğitimlerle sporun dallarıyla tanıştıklarını ve her zaman bu zamanlarını değerlendirdiklerini ifade eden gençler, sağlanan imkanlar dolayısıyla Belediye Başkanı Mehmet Can Polat'a ve Haliliye Belediyesi'ne teşekkür etti.
Spor okulundan geliyorum. Haliliye basketbol yapmak için geldim. Aslında buraya gelince stres atmış gibi oluyorum. Basketbol çok güzel ve Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyoruz.
E, basketbola e, spor yapmak için geliyorum. Stres atmak için geliyorum. Ve eğlen, eğlence niyetine geliyorum buraya. E, basketbol çok güzel bir spor dalımız bizim. Ve Mehmet Can Polat, başkanımız Mehmet Can Polat'a teşekkür ederim.
Ee, Yaz tatilinde okullar kapandığında buraya geliyorum. Burada hem güzel vakitler geçiriyorum hem de çok güzel arkadaşlıklar ediniyoruz. Ee, Ben beden eğitimi öğretmeni olmak için, antrenör olmak için burayı seçtim. Mehmet Can Polat'a teşekkür ediyorum.